Merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Bugünkü videoda birlikte çarpan atan slot oyunları, yüksek kazançlı çarpanlar başlığı altında yedi Slots isimli Türk online kasinoda nasıl daha fazla kazanabileceğimizi, hangi stratejilerin işe yaradığını ve hangi oyunlarda yüksek çarpanlar yakalayabileceğimizi detaylı bir şekilde konuşacağız. Eğer siz de internette güvenilir bir online casino arıyorsanız ve aynı zamanda yüksek kazanç potansiyeli olan slot oyunları oynamak istiyorsanız, bu video tam size göre. İzlediklerinizin hemen altında, açıklamalar kısmında oynadığımız oyunun bağlantısını bulabilirsiniz. Dilerseniz siz de hemen deneyebilir ve kendi şansınızı test edebilirsiniz. Online kasinoda kazanmak sadece şansa bağlı değildir. Özellikle çarpanlı slot oyunlarında stratejik oynayarak kazancınızı ciddi oranda artırabilirsiniz. İlk olarak dikkat etmeniz gereken şey, hangi oyunların yüksek çarpan verdiğini bilmek. Bazı slot makineleri rastgele çarpanlar sunarken, bazıları belirli kombinasyonlarda sizi beklenmedik şekilde ödüllendirebilir. Örneğin, çarpan özelliği olan oyunlarda bedava dönüş, free spin, aldığınızda, bu dönüşlerde kazancınızın beş x, on x hatta elli x ile çarpıldığını görebilirsiniz. Bu yüzden çarpan sunan oyunları tercih etmek çok önemlidir. yedi Slots bu konuda oldukça geniş bir oyun yelpazesi sunuyor. Hem klasik slotları hem de modern, yüksek volatiliteye sahip oyunları burada bulmak mümkün. Bir diğer önemli strateji ise bahis miktarınızı doğru yönetmektir. Her zaman maksimum bahisle oynamak sizi daha hızlı kayıplara sürükleyebilir. Bu yüzden başlangıçta düşük bahislerle başlamak ve oyunun gidişatına göre yavaş yavaş artırmak daha mantıklı olacaktır. Unutmayın, istikrarlı ve sabırlı bir oyun tarzı genellikle kazanç getirir. Ayrıca demo versiyonları oynamaktan çekinmeyin. Bir oyunun nasıl çalıştığını, bonus turlarını, çarpan mekanizmasını anlamadan gerçek parayla oynamaya başlamayın. Önce oyunu tanıyın, sonra stratejinizi kurarak gerçek bahislerle şansınızı deneyin. Bugünkü videoda oynadığımız çarpan atan slot oyunları, yüksek kazançlı çarpanlar içeriğinde, özellikle büyük çarpanlar sunan turları yakalamaya odaklandık. Dilerseniz siz de aşağıdaki bağlantıdan bu oyunu oynayabilir ve belki de büyük bir kazanç elde edebilirsiniz. Unutmayın, oyun sırasında panik yapmak ya da tüm paranızı tek seferde riske atmak sizi başarısızlığa götürebilir. Her zaman bir bütçe belirleyin. O bütçeyi aşmamaya çalışın. Online casinolar keyifli bir eğlence aracıdır ama bilinçli oynamak bu deneyimi çok daha karlı hale getirir. Son olarak size küçük ama etkili bir ipucu daha vereyim. Slot oyunlarının R T P oranlarını kontrol edin.
R T P yani oyuncuya dönüş oranı yüksek olan oyunlar, uzun vadede size daha fazla kazandırma ihtimali sunar. yedi Slots platformunda bu bilgileri oyun açıklamalarında rahatlıkla görebilirsiniz. Eğer videodaki stratejileri beğendiyseniz, siz de hemen aşağıdaki linkten oyuna ulaşarak şansınızı deneyebilirsiniz. Yorumlar kısmında sizlerin kazanç hikayelerini de bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bol şanslar ve büyük çarpanlar sizinle olsun. Çat Yepat.